Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bu gece arkadaşlar P U B G Mobile on dördüncü sezon geldi ve yeni Royale Pass geldi. Ben de bunları sizlere tanıtmak ve bir de güzel bir oyun oynamak için bu videoyu çekiyorum. Geceden U C'leri satın aldım. Şimdi oyuna doğru geçelim bakalım. Şöyle bir atlayalım şunları. Ödüllerimizi alalım. Ondan sonra heh, tamam, şunları da alalım. Bunları zaten oynamadık doğru düzgün. Buraları bir geçelim hızlıdan. Ve yeni sezonda neler var neler yok şunlara hep beraber bir bakalım arkadaşlar. Yeni bir macera başlıyormuş. R P aboneliğini geçelim şöyle. Royal Pass'ta neler var neler yok. Geceden arkadaşlar aldım, bin sekiz yüz doksan altı U C'm var. Bu U C ile beraber ee, bir önce bu U C satın alacağım. Hemen şöyle satın alalım. Ondan sonra da tek tek inceleyeceğim. Neler var neler yok neler verecek falan filan, bunlara bakacağız hep beraber. Şimdi şöyle bir P E S yükselt diyelim. Ee, bin sekiz yüz U C'yi şuna yapıştıralım. Ve şunu satın alıyoruz. Hadi bakalım. Royal Pass satın alındı. Eyvallah. Ve yirmi altıncı levele yükseldik. Hepsini alalım. Şu U C'leri de seçelim. Bir dakika şöyle. Tamam. Eyvallah. S on sekiz doksan yedi bir pompalı tüfeğin, e, güzel bir itemi verildi. Bir adet pembe unicorn başlık. Çok güzel unicorn başlık. Yüksek, yüksek ses tava. O da iyi. Eyvallah. Şunlar da geldi. Tamam, bayağı bir şey geldi. Peş peşe peş peşe geldi. Tamam, bunu aldık. Rütbe altmışta bu varmış. Rütbe ödülleri al. He, eyvallah. Tamam, onlara da bakarız. Şimdi tek tek inceleyelim arkadaşlar. Neler var neler yok bakalım. Şimdi on dördüncü sezonun birinci levelinde bulunan şu kıyafet. Bununla hatta oynarız bu ele. Ondan sonracığıma pompalının durumu zaten az önce göstermişti ekranda. Şapka koymuşlar level beşe. Yani çok da gerek yok gibi ama yani. Bilmiyorum, aldım ama sizler ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi merak ediyorum. Sizce bu, e, Royal Pass alınır mıydı, alınmaz mıydı? Artık onları da yorumlara yazarsınız. Şöyle bir şey getirmişler. Bunu da sanırım çantaya yapıştırıyoruz. O eyvallah, bu da güzel. Bir tane, e, oynatmak için dokun. Hadi bakalım dokunalım şöyle. Şeye benziyor bu. Street Fighter'daki mister Bison vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Eskiler bilir. Street Fighter oynayanlar varsa eski böyle atari salonlarındaki. Oradaki karakterin böyle pelerinine falan benziyor. Ee, kıyafetler birazcık böyle hoşuma gitti gibi. Çok da hoşuma gitmese de idare eder şekilde. Ee, Unicorn başlık da bu, bu şekilde. Bayağı bu da iyi. Güzel. Ee, kadın karakterlere güzel gider. Tava bakalım ne alemde. Tava da iyi.
Bakalım daha kayda değer ne var? otuzuncu levelde bir de şu şekilde bir kıyafet var. Kadın karakterlere gerçekten çok fazla e, item getiriyorlar ama erkek karakterlerle oynayanlar e, genelde bu Royal Pass'lardan falan pek memnun ayrılmıyor. Ben de onu bildiğim için kadın karakterle oynuyorum. Daha böyle e, göze hoş duruyor. Bakalım şapka. Şapka da güzel. Eyvallah, güzel bir şekilde e, getirmişler. Güzel bir uçak deseni gelmiş. Uçak deseninde şöyle bakıyoruz. Yani gerek var mı böyle şeylere bilmiyorum ama yani şu an bakın kırk beşinci levele kadar getirdim. Silah itemi olarak, bir silah skin'i olarak hiçbir şey getirmemişler. Yani sadece bir tane shotgun koymuşlar. Şu an levelin yarısına kadar geldik. Bakalım. Ee, ellinci levele el bombası getirmişler. Zaten bunu görmek bile oyunda çok zor yani. Küçücük bir taş atar gibi bir şey atıyorsun. Yani ben bu Royal Pass'ı şu anda puanım düşüyor gitgide. İlerledikçe düşüyor yani. Bilmiyorum sizin fikirleriniz neler. Yorumlara belirtmeyi unutmayın. altmışıncı levelde yani bu da eh işte. Bu da eh işte. Bu mesela erkek karaktere gider gibime geliyor. Kadın karakterde gene daha güzel duruyor. İyi, iyi diyelim. Hadi idare eder. Bakalım başlık nasıl? Bu da güzel. Yakışıklı duruyor ama kaskı takınca her şey bitiyor. Kaskı takana kadar yakışıklı görünürsünüz. yetmişinci levelde çanta var. Bu e, itfaiyenin şeylerine benziyor. Amerikan filmlerinde gördüğümüz sokaklardaki itfaiyelerin hani hortum takıyorlar da yangın söndürüyorlar falan filan. Aynı ona benziyor. Filmlerde, dizilerde, çizgi filmlerde falan biliyorum. Yoksa gördüğümden değil de. Neyse. yetmiş beşinci levelde avatar varmış. Eyvallah. Aha, hayret. Hayret P U B G Mobile. sekseninci levele bir tane dört yüz on altı itemi koymuşsunuz. Çok da kötü değil. Çok da iyi değil. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Tipi mipi eh işte idare eder gibi duruyor. Yani şahane gibi gelmedi. Daha güzel itemler gördük dört yüz on altı ile alakalı. Bakıyorum ki daha ne var? Bir adet dans koymuşlar. seksen beşinci levele. Bayağı uzakta. Bir de bakalım ne koymuşlar. Şuralar hep boş, hep boş. Saç getirmişler. Eyvallah, saç da güzel. Yani doksanıncı levele bu saçı koyacağına bir tane oraya silah koysan mesela. Bir A K kırk yediye bir süs koysan, bir şey koysan. doksan beşinci levelde maske var. Sivrisinek gibi böyle sinek, sinek gözlü maske diyelim buna. Bakıyoruz daha ne var. yüzüncü levelde de şu an görmüş olduğunuz kıyafet var. Yani yüz level olduğunuzda her şeyi kullandığınızda tipiniz şuna bürünebiliyor. Yani Eh diyelim. Yani böyle çok beğendim mi diyecek olursanız on üzerinden ben bu Royal Pass'a beş buçuktan altı veriyorum. O da yani şu dört yüz on altının hatırına olsun. Kıyafet de biraz şekilli şukullu. Bilmiyorum, sizin puanınız on üzerinden kaç? Yorumlara yazın, merak ettim. Şimdi şu R P kartını da kullanayım. Bir önce, bir önceki sezondan birkaç level daha atlayalım ve otuz birinci levele geldik. Şuradan U C'yi de seçelim. Yine U C alalım ve demir gül setini almış bulunduk. Bayağı bir şeyler almış bulunduk. Paraşüt varmış bir de, bakın onu göstermeyi unutmuşum. Paraşüt herhalde baştaki yerlerde, bakalım hangisinde acaba o paraşüt durumu. Nereye vermişler? Bir yandan da incelemeye çalışıyorum nereye vermişler. Heh. Aa şeyde. Be-, beleş yollu yere vermişler. Üst kısma. Ben üst kısma hiç bakmamıştım. Bir tane dans daha koymuşlar yirminci levele. Bedava olması güzel. Ee, bakalım bakalım. Daha ileride bedavalardan güzel bir şey var mı? Pek de yok gibi. Aha, M on altı koymuşlar. M on altı bak, bu bir şey söyleyeyim mi? Bu M on altı hakikaten iyi. Ben bunu beğendim. Ben genelde kırmızı renkleri seviyorum böyle. Vişne çürüğü, kırmızı, bu renkleri seviyorum. Yani muhtemelen oynarsam şu tiple oynayabilirim oyunları. Yani şu, tam şu görmüş olduğunuz, az önce şu görmüş olduğunuz karakterle oynayabilirim. Kırmızılı kırmızılı. Bakalım daha bedavalardan bir şey var mı? Geri kalanı zaten yukarıya çıkmak mümkün olmadığı için zaten boşuna bakmışız. Gerek de yokmuş bakmamıza. Şunları da toplayalım. Belki böyle bir yaptığımız bir şey vardır diyecektim. Gerçi on tane daha aldık. Eyvallah, tamam, şu an sıkıntı yok. Ünlem kaldı. Kalsın, onu da artık ilerleyen günlerde oynuyor oynaya yaparız. Şimdi sevgili dostlar, şu kıyafetleri, yeni sezon kıyafetlerini ben şöyle bir sırtıma giyeyim. Dediğim gibi kırmızıyı seviyoruz. Kırmızıyı alalım. Maskelerden zaten bir şey gelmedi. on üçüncü sezonun, ee, şeyleri var. Şuradan elbiseye bir bakayım. Kırmızıyı aldık. Tamam, çok güzel, çok hoş. İyiyiz ya. Tamam, böyle olsun. Kaskı da değiştirelim. Bakayım kask gelmişti. Şunu da alalım. Şu an on numara beş yıldız olduk. Hadi bakalım. Oyuna geçiyoruz. Bir de şu kıyafetlerle oyun oynayalım. Bakalım oyun esnasında nasıl duracak. Hadi bakalım. Sevgili dostlar, like butonuna dokunmayı unutmayın. Kanalımı ilk kez görmüş olabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. İyi seyirler olsun. Maça geçiyoruz. Haydi başlıyoruz. Sevgili dostlar, yeni kıyafetimizi aldık. Yeni kıyafetimize şöyle şu anda Nova'ya doğru iniyorum. Solo oyundayım. Win almaya geldik nacizane. Çok kill vaat etmiyoruz. Win alıp çıkacağız. Bir wininizi alır gideriz kardeş. Bilmiyorum. Bakalım başarabilecek miyim? Kaç kişi geliyor, ne kadar kişi geliyor bilmiyorum ama bir tane gördüm. Nova'nın da üstünden geçti uçak ama kimse niye gelmedi onu anlamadım. Şuradan bir silah bulacağım derken Şuradan silahı buldum. Direkt silahın üstüne konmamız iyi oldu. Şuradan hemen kaskımızı, yeleğimizi, her şeyimizi alalım. Şurada da bir tane level iki yelek vardı. Hemen onu alalım. Yeleği de giydikten sonra şu taraftaki adama doğru rushlayalım. Bu da rahat rahat şu an konteyner tepelerinden oradan oraya oradan oraya koşuyordur. Aşağı indi. Tamam. Ben geliyorum, burada ben de varım. Özgür özgür loot yapma demek istedim kendisine. Şimdi de kendisini lobiye yollamaya yakın mesafeye gidiyorum. Buradan oraya sprey denemeyeyim, tek tek atayım dedim. Adam çok hareketli çıktı. Vuramadık Rıza Baba. Saldırıyorum kardeş, geliyorum kardeş sana doğru. Merak buyurma. Seni seriden lobiye yollayacağım. Hiç sıkıntı yapmayacaksın. Açıkta rushladım ama. Dur bakalım. Bu arada arkadaşlar şu anda... Aha. Bak bak bak. Yanlışlıkla düştü ha. Şuralarda. Heh, beş elli altı. Lazım olur. Geldi buraya bir... Solumdan da biri geliyor. Bu bot abimizdi herhalde. Sana bir pozisyon alacağım ama. Şimdi ben sana yapacağımı bilirim. Dur sen merak etme. Ne yapıyorsun la Davut? Davut? Davut! Yakıştı mı Davut sana? Oraya yatıp beklemek. Konteyner sesini duydum. Onun yukarıda olduğunu anladım. Ona göre rushladım oraya. Ee, güzel akıllıca bir saldırı taktiği oldu. Ee, düşmanımızı lobiye doğru yollamayı başardık. Şimdi burayı seriden bir lootlayacağım arkadaşlar. Loot'u bitirdikten sonra da hemen mevzuya devam edeceğiz. Demeye kalmadı. Şu ön tarafta birileri daha var. Şu silahı heh, şöyle alalım. Şunu atalım. Demeye kalmadı. Burada birileri daha var. Şu ön tarafa doğru gideyim. Ee, o sıkan arkadaş bot değildi. Bot sıkışı yapmadı. Bazen ben de anlamıyorum bot olup olmadığını. Onun da sebebi şu. Yani mesela bir olay, başımdan geçen bir olay anlatayım. Adamın nicki Okan. Vurduktan sonra fark ettim Okan olduğunu. Abi bot gibi koşuyor. Baya baya bot gibi koşuyor. Değişik değişik ateş ediyor. Uzaktan gördüm. Bot herhalde dedim. Yanına bir yanaştım. Bir patlattı suratıma. Aha dedim, ölüyorum kardeş. Bu adam soba yakmış orada. Aha aha. Arkamdaymış. Dur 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 dur.
Duvardasın. Benim aim'im senden daha kuvvetli. Orada direkt headshot'ı aldım orada nişanı. Headshot tuttum böyle direkt kafa hizasına. Okan'ı arkadaşlar bir yanaştım. Bir patlattı suratıma. Aha dedim, bu bot mod değil, bu bildiğin Okan. <laughs> Ondan sonra adamı vurdum, hallettim ama bir ufak tırsmadım değildi yani. Şimdi de adamlara bot muamelesi bazen yapıyoruz. Gerçek oyuncu çıkıyor, sıkıntı olabiliyor. Neyse, sanırım Nova'yı şu an temizledim. Uçak da arkadaşlar şöyle çapraz geçti. Safe'in de içerisindeyim. Ee, Nova'yı da güzel güzel lootladık. Biraz üstün körü baktık. Çok da lootlamadık. Minim dört x'im ve ben. Bir de M dört yüz on altım var. Bu arada dört yüz on altıyı e, nerflediler diye duydum. Yani gücünü azalttılar diye duydum. Hit, hit gücünü azaltmışlar P C P U B G'deki gibi. Doğru bilgiler sizde daha e, sağlıklı doğru, doğru bilgiler vardır. Bende çok sağlıklı doğru, doğru bilgiler olmayabiliyor. E, yanlışsam düzeltiniz, yorumlara yazarsınız. Bilgilendirmek amaçlı böyle hani e, P U B G Mobile hakkında böyle eğer e, tam böyle bir güncelleme notlarınız falan varsa, benim atladığım bir şeyler varsa onları da yazarsanız sevinirim. Ayrıca he, şundan da bahsedeyim. E, bazı bölgelerde sobalar var arkadaşlar. Şurada bir tane olması lazım. Aynen öyle. Demin de şu arkada bir tane vardı. Geçtiğimiz yerde adamı vurduğumuz tarafta. E, biliyorsunuzdur ama görmeyenler falan vardır. Hani bayağıdır P U B G Mobile oynamayanlar ne değişiklik var diye görmüş olanlar, bekleyenler, merak edenler vardır belki aranızda diye göstereyim. Bu şekilde aha, iki tane üç level kask verdi. Ee, sobalar oluyor. Bu sobalarda arkadaşlar silah veriyor. Kimi zaman dört yüz on altı kar doksan sekiz bir arada çıkıyor. Kimi zaman yelek veriyor, kask veriyor gibi durumlar söz konusu. Her şehrin belli noktalarında var. İşte Pochinki'de var, Military Base'de var, sağda solda var. Bir de haritada şu görmüş olduğunuz turuncu renklerdeki çadırlar var arkadaşlar. Küçük bir alan, onun etrafında çadırlar ve dört beş tane soba var. Bu sobadan bütün takımca lootlanabiliyorsunuz. Ayrıca aksiyonik oyunları seven insanların, e, çadırların olduğu bölgeye inmesini tavsiye ederim. E, One Man Squad'da deneyeceğim onu. E, solo'da denemeyeyim dedim. Şöyle bir hızlıdan bir win alıp çıkayım dedim. O yüzden Nova'nın da biraz kalabalık olacağını tahmin etmiştim ama, e, o da olmadı. Uçak tam üstünden kesmişti. Hem de ilk başta kes-, kesmişti. E, yapacak bir şey yok. E, inşallah oyunun devamında birazcık kill alırız. Hem de birazcık da kill gösteririz sizlere. Hem de, e, yeni Royal Pass'imizde, e, ilk winimizi Almış oluruz. Bir bot arkadaş daha geldi. Hoş geldi, sefa getirdi. Mermin varsa çok güzel olur. Eyvallah, sağ olasın kankacığım. Görüşürüz, sağ olasın. P U B G Mobile yetkilisi, seni seviyorum. Benim ihtiyaçlarımı böyle botlarla karşıladığın zaman sana ayrı bir içim ısınıyor. Ee, bu arada sevgili dostlar, e, yorumları yazacaksınız biliyorum. Mount and Blade nerede? P C P U B G nerede? Cart nerede? Curt nerede? Ee, yarın P C P U B G videosu gelecek. Haberiniz olsun. Ekiple güzel bir video çektik. Sizlere onu ee, hazırlayacağım. Ertesi güne de Mount and Blade videosu hazırlayacağım. Bilginize, sizleri seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bu videoya da like butonuna tıklamayı unutmayın. İlerliyoruz. Arkadaşlar çatışma sesi var. Miltan'ın oradayım şu an. Sobayı yaktım. İki tane M yirmi dört birden verdi sobadan. Şurada bir çatışma var çadırların olduğu kısımda. Artık bot mu ateş ediyor yoksa orada birisi bota mı ateş ediyor? Biri bot taklidi yapıyor gibime geldi. O kavga dövüş nerede kardeş? Yok, bu direkt botmuş ya. Bu direkt botmuş ya. Bir ufaktan tedirgin oldum. Bot taklidi mi yapılıyor, ne oluyor diye. Şu yakıt bidonunu alayım. İyi, iyi gidiyoruz. Rahat bir oyun oluyor şu anda. Çok da kastırmıyor. Dayıoğlu. Selamünaleyküm. Emmoğlu. Kanka. Narkoz kardeşim. Oğlum çok tırstım lan. Çok tırstım lan. Şoka girdim orada, ne arıyorsun sen? üç x'i takalım şuna. Bir ufak ufak çaplı büyük hat ufak çaplı değil. Baya baya bıraktım aşağı yani. Bıraktım aşağı baya baya. Aha. Lan bir bot daha gelmiş. Arkadaş artık ben bu işte panik olmaya başladım. Bir tedirgin olmaya başladım. Ani çıkışlarla geliyorsunuz. Bak bu botlar ani ani geliyor. Yerde yatan, çadırın içinde yatan, konaklayan insanlar falan var. Burası efsunlu bir bölgeye benziyor. Ben gidiyorum arkadaşlar buradan. Arkadaşlar fişeği gezdim. Ee, sağa sola gittim. Fişeğin oralara doğru gittim bayağı bir. Ee, fişek bu arada farmın da daha ilerisindeydi. Oralara bir baktım. Fabrikalarda birisi var. Tam olarak nereye yerleşmiş bilmiyorum ama buraya birisi yerleşmiş. Ben şuna bir yakın oynayayım bakalım.
Ne gele gele diyecektim. Buradan bir araç daha geçiyor. Benim arabanın benzini bitti. Benim arabanın benzini bitti. Bu herif fabrikalarda bir yerde yatıyor. Şimdi ben bunun üzerine bir oynayacağım. Bu adamı bir vuracağım. Bir de fabrikanın içerisinde benzin varsa benzinini almak istiyorum. Sen orada niye yatıyorsun öyle acaba? Algılayamadı herhalde benim geldiğimi. Ya da bot muydu? Tam anlayamadım bunun bot olup olmadığını bilmiyorum. Bana bot değildi sanki, böyle e, A F K kaldı gibime geliyor. Gerçi tam da bir bot lootu bu. Bot bu ya. Aha yoldan birisi koşuyor. Civan T R. Civan T R orada değilim. Civan. Civan inşallah loot'un güzeldir kardeşim. dört x'le gerçekten güzel oynayamıyorum. Bir altı x sekiz x verirsen çok memnun olurum. Hadi benim kardeşim, canım kardeşim. Nasıl boş oğlum? Civan da fukara. Civan fukara çıktı arkadaşlar. Civan fukara çıktı. Airdrop. Ya airdrop alacağım ikidir. İkidir suyun içine atıyorsun şu drop'u ya. Hakikaten ikidir suyun içine atıyorsun şu drop'u. Oo, Toros. Buraya bir Toros gelmiş. O Toros'un sahibi bu airdrop'a yüzer mi? Bana geliyor ki yüzer. O Toros'un sahibi buralara gelmez mi? Oo, burada iki airdrop var. Aşağı insem mi acaba iki dakika? Ama oraya Toros çekilmesi pek hoş değil. Ama airdrop win aldırır. A V M çıkarsa çok avantajlı olurum. Abi iniyorum ne gele gele ya. Vallahi ne gele gele arkadaşlar. <laughs> Allah'ım şansıma ya. Arkadaş yıldım ya. D B S nedir lan? Drop'a atladık, D B S çıktı kardeş. Arkadaki drop'a yüzmeyeceğim ya. Aman. M dörtte de vururum. Aciz yakalanırsam o iş kötü işte şimdi. Şaşırdık mı? Hayır. Şaşırmadık.
Heh, çık şuraya. Nereden sıktın sen? Bir daha bak bana. Bak bakayım çocuk adam. Nereden sıktın lan sen bana? Hayır, suya atlasam kıyıya çıkartmayacak. Kaldık burada. Allah. Şu taraftan geliyor. Nereye yattın lan? Şu şırıngayı çakayım. Bu kıyıdan bir yerden atıyor ama. Nereden attığını göremedim. Şuradan mı atıyorsun sen? Bu gelmeden. Bu gelmeden devam. Bu gelmeden kıyıya ayak basmam lazım. Hayır bir de sırf bu değil derdimiz. Aha önümde biri daha koşuyor. Vallahi bir drop bir D B S uğruna ya Rabbi ne canlar yanıyor. Metin, metin ol kardeş. Şimdi benim sırtıma sırtıma sıkan, beni burada aciz pozisyonlara sokan, hadsiz, dengesiz neredesin acaba sen? Lan buraya geldim. Bu sırtıma sırtıma atan burada bir yerdeydi. Önüme bir tane adam durdu bu arada. Onu da bir belirtmek isterim. Şöyle şuraya doğru bir bomba atsam mesela. Kaşla göz arasında. Şuradan devam etsem. Seni şurada vursam Arabik. Bana buradan sıkan adam nerede bilmiyorum. Onu bulamadım. Ah neredesin kardeş? Bak beni sinirlendirdin, insanlara patlıyorum bak burada senin yüzünden. Yeni seyfi hemen yan tarafımıza verdi. Şu yan tarafa geçeceğim. Burada bir tane çukur bölge vardı. İşte burası. Nereden attın lan? Aha yere yatmışsın. Aha denk getirdim. Tararken denk getirdim. Tararken denk getirdim. Hitmark orada çıkınca yapıştırdım kardeş. Kaldı iki. Aha.
Kaldı bir. Onun orada ne işi var? O adamın orada ne işi var? O orada kendini terk etmiş ölüme ya. Hayır, bir yerde yatıyorsam bir de göremeyeceğim ya. Benim biliyorsunuz görme <laughs> problemim çok fazla var. Aha, oyun alanına gitti. Toplamda on üç leş aldığım, bin iki yüz doksan dört hasar nasıl oldu anlamadığım, herhalde bir e, adamın canı yarımken e, vurdum. E, on üç kill aldım, biraz botlar, biraz değişik oyunculara rastladım. Güzel, keyifli bir maç, maç oldu. E, Royal Pass'ın ilk winini aldık. Yani çok böyle one man squad, harala gürele vurayım kırayım demedim. Çünkü vakit dardı. Bugün yeni çıktı biliyorsunuz Royal Pass. Ben de onun için hızlıca videosunu çekeyim dedim. Solo'ya girdim. Öyle bir kısadan bir oyun göstermek istedim bunun üstüne. Ee, yeni videolarda görüşürüz. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Like butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Haydi eyvallah.